Küçük çocuk ya. Küçük çocuk gelmiş bana artistik yapıyor. Ya aslında kabahat bunda değil. Biliyor musunuz? Kabahat Aliş'te değil. Kabahat küçücük çocuğun eline o telefonu veren de. Hilal teşekkür ederim. Vallahi. Aliş ne bilsin yoksa linci bilmem neyi. Ne bilsin, küçücük daha o. Ablası. Daha çok küçük o, daha öğrenecek. Daha bir kızla nasıl konuşması gerektiğini öğrenecek. Ya böyle öğrenecek ya da farklı türlü. Ha, dua etsin ki yaşı küçük, oradan kurtarıyor. Ama bu sonu yarımdı ona. Daha geçen bana seni gruba almamı istiyordu. Ya diyorum ya. Bana da demiş ya şey demiş bana aptal. Didem yayından konuşacağına gelip yorum atsana. Lan sen kimsin, ben sana yorum atacağım? İşte bak ben senin hakkında konuşuyorum burada. Zaten konuşuyorum. Zaten o etkileşimi sen alıyorsun. Bir daha niye aç köpekler gibi bir de yorum istiyorsun üstüne? Hiç utanman da yok ya. Dediğim gibi öğrenecek ablası, öğrenecek abileri. Diyorum ya, ya güzellikle öğrenecek ya böyle öğrenecek. Bu yaşta sosyal medyanın köpeği olmak, bu kadar küçük bir yaşta. İleriki hayatında başarılar dilerim yani Aliş'cim. Bir sonraki hayatımda gel. Bakın burnumu görüyor musunuz? Soyuluyor. Buralarım, buralarım ve buralarım. Naz teşekkür ederim yavrum. Öyle yani. Ofluyu alırım birazdan yayın, az muhabbet edeyim sizle.